فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ. Rabbinin hangi nimetlerini yalanlayabilirsin? Rahman suresinde Allah Azze ve Celle. Hayır, yalanlayamayız çünkü Rabbimizin bütün nimetleri, her şeyi açık ve ortada. Ayakları olmayan insanlar var, elleri olmayan insanlar var, gözleri olmayan insanlar var. Yani hastanede yatalak kalan insanlar var. Çok şükretmemiz lazım yani. Çünkü Rabbimiz ne diyor? Şükrediniz ki nimetlerinizi artırayım. Sakın nankörlük yapmayın, bana şükredin diyor. Nankörlüğü yasaklıyor Rabbimiz. İnnel insâne li rabbihi lekenûd. Şüphesiz insan Rabbine karşı çok nankördür. Bir sürü nimetleri ihsan etmiş. Evimizden, arabamızdan, ortamımız müsait, her şeyimiz müsait. Ama biz bir şükür bile edemiyoruz. Biz bir insan hani en basitinden biri bize bir yemek ısmarlasa, bir çay ısmarlasa teşekkür etmeyiz mi? Teşekkür ederiz. Peki bize bunları hazırlayan, gönderen Rabbimize karşı niye bir secde edemiyoruz? Niye namaz kılmıyoruz?